Mesela Karayılan diyor ki, operasyonlarla gelsinler diyor, bekliyoruz diyor. Hiçbir şey elde edemediler diyor. Şimdi neden? Doğru bu. Fiilen Güneydoğu'da bunu görüyoruz. Hiçbir parti ne Mardin'de, ne Siirt'te, ne Diyarbakır'da, meydanda toplantı yapamıyor. Mesela bak İstanbul'da mümkün. Ankara'da mümkün. Ama Diyarbakır'da yapamıyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi bir toplantı yapamıyor. Siirt'e gitse mesela bir parti başkanı ancak valiliği ziyaret edebiliyor. O da hava yoluyla geliyor. Jandarma eskortuyla kimseye sezdirmeden geliniyor. Valiliğin binasının içinde ve önünde konuşma yapabiliyor. Bu durum varken arkasında da şimdi başkanlık sisteminden bahsediliyor. E başkanlık sistemi Türkiye paramparça edecek bir sistem. Yıllardan beri bu federasyona sebep vermeyecek. Biz federasyona karşıyız demediler. O yüzden biz kuşkulu buluyoruz başkanlık sistemini, istemiyoruz. Yani son zamanlardaki açıklamalar, o Sabah gazetesinde çıkan yazılar, diğer kişilerin ifadeleri e, olayın yanlış bir mecraya doğru gittiğini gösteriyor. Bunu kabul etmemiz mümkün değil.